O bulunacak. Cezası kesilecek. Yoksa burada olan hiç kimseye hakkım helal değildir.
Yeni bölümde Alya ve Cihan arasındaki yakınlaşma nihayet meyvesini vermeye başlıyor. Aralarındaki bağ güçlenirken Mine yavaş yavaş geri planda kalıyor. Bu sırada Zerrin'le ilgili bomba bir gelişme yaşanacak. Hamile olduğu gerçeği gün yüzüne çıkıyor ve Kaya bu bebeğin kendi çocuğu olduğunu öğrendiğinde işler tamamen değişiyor. Bu itiraf Zerrin ile Kaya'nın arasındaki engelleri kaldıracak ve ilişkileri yeni bir boyuta taşınacak. Demir her ne kadar bu yakınlaşmalara karşı hamleler yapsa da olayların akışı hızla değişecek, kontrolü elinde tutmakta zorlanacak. Bora'nın ölümüyle ilgili sır perdesi ise yavaş yavaş kalkıyor. Bu büyük gerçeğe ilk ulaşan isim Alya olacak. Ancak öğrendiği şeyler herkesi sarsacak. Bora'nın ölümünde Fikriye'nin de bir payı olduğu ortaya çıkınca Cihan da bu gerçekle yüzleşmek zorunda kalacak. Yeni bölümde Nare kendisini öldürmeye kalkacak ama başarılı olamayacak, hayat tehlikesi olmayacak. Bu olay dizideki dengeleri tamamen değiştirecek. Mine karakteri ise sezon finaline kadar hikayedeki yerini koruyacak fakat yeni sezonda onun yerini başkalarına bırakması bekleniyor.